Flaş flaş flaş. Cavit'le Kosovalı güzel Melike arasında yıldırım aşkı mı var? Az sonra.
Dur be uçan kuş be. Kız daha yeni geldi. Nereden çıkardın hemen yıldırım aşkını?
Hem yani öyle abartılacak kadar da güzel değil.
Tabii canım. Ben de zaten haber başlığı çekici olsun diye öyle söyledim. Yoksa kim bakar o sıra?
Yapma be yavru ya. Allah için güzel kız.
Hadi be sen de. Şöyle biraz süslenip gelsen ben okula çok daha güzel olurum ama bakma sen. Sınıftaki olanlar derse konsantre olamazlar diye süslenmiyorum. Vallahi bak.
Ha yani ben de o kadar makyaj yapsam.
Sınıftaki oğlanlar pervane oluyor diye kıskanıyorsunuz değil mi? Olgun olun biraz ya. Olgun olun biraz ya.
Şekerim, senin tuzun kuru tabii. Biz böyle ikide bir de askerden kaçıp gelen sevgilimiz yok ki kızım.
Ha yani.
Hem diyelim senin askerden kaçan sevgilin geldi. Bu Melike midir nedir onu gördü. İlk görüşte aşık oldu. Hayır ne yaparsın?
Kim? Ruhi mi? <laughs> Aman be yavru ya. Ruhi ben varken o kıza bakmaz ki. Bakar mı yoksa? Yok be, ne bakacak? Hem zaten çirkin bir şey.
Flaş flaş flaş. Bonus Leyla olgunluktan istifa etti.
Neyse hem zaten Ruhi'nin de gelip gittiği yok ki kaç gündür ya. Acaba bir yere mi sürdüler yavruya, ne dersiniz? Ya doğuya gittiyse?
Gittim Leyla'm. Gittim ama geldim. Heh, en doğuya kadar gittim. İpek yoluna gittim. İşlerden geçtim. Oradan Hindistan, Çindistan'a kadar gittim. Bölük bazı hop Alaska'dayız. Alaska çok soğuk. Dırrrr, İnsan donuyor ya. Alaska Frigo bedava, zebil ama yiyebilen yok. Niye? Çünkü çok soğuk. Oradan sıkıldım, geçtim Kanada'ya. Kanada her yer orman. Oradan Florida. Bir girdim Florida'dan çık Ulus'tayım. Ankara değil, İstanbul Ulus. Ondan sonra bir daha daldım. Hop Üsküdar. Tüp hiç yapmamışlar. Çok moralim bozuldu. Pat buraya geldim. O kadar yer gezdim. Yine sana geldim Leyla'm. <laughs> Neler gördüm görmedim. Şu kocaman dünyada senin gibi sevmedim. Ester abim hadi Ester abim. Sağdan soldan Ester abim. Ao hadi kızlar ao. Ao. Ao.
Öğretmenler görecek ya.
Niye? Öğretmenler şarkı sevmiyor mu? Gel o zaman. Gel uzağa gidelim. Şöyle denizlere doğru. Her gece bir yıldız seçelim. Ayılana kadar içelim.
Bir de nereye?
Şeye, e, üç blok ötede e, kuzeye doğru çok sevdiğim bir yer var. Gel hadi gidelim.
Kuzeye doğru mu? Ruhi benim dersim var. Hem de tarih.
Aa tarih. Afet Hoca. Hoca camide denen tanıdık tanıdık Afet Hoca. Ben söylerim. Hadi gel gidelim. Çok güzel şeyler olacak. Biz tarih yazacağız. Gel.
Git hadi git. Biz Afet Hoca'ya bir yalan uydururuz.
Hadi hadi git git.
Heh, hadi.
Peki görüşürüz kızlar.
Hadi gel. Bak şurada motor var atla. Heh, tak kaskı tak. Hadi hazır mısın? Sıkı tutun.
Hazırım.
Düşer gibi olduk Leyla'm.
Ay deli meli ama. Seviyor işte. Neyse onu diyordum. Melike'nin kulağındaki küpeyi gördün mü?
Ay gördüm, iğrençti.
Hmm.
Nereye gidiyoruz? Süper yavru.
Bir tane telefon kulübesi bulup onda ha üstümü değiştirmem lazım.
Şaka yapıyorsun herhalde.
E arada yapıyorum ya öyle. <laughs> Dur dur bir telefon edeyim hemen geliyorum bekle. Bana bak gitme tamam mı? Alo abla ben kardeşin Ruhi. Ya görsen tanırsın. Heh canım ablacığım bak bir aa, çok acıktım ve seni çok özledim. İki şöyle bir tarçınlı muzlu paça çorbası olsa ah ne güzel giderdi. Üç hastayım ölüyorum çabuk çık evden gel çelişkiye vakit yok.
Tamam, tamam. Bak ben şimdi sana yapacağım muzlu paça çorbasını. Yanına da böyle sıcak sıcak bir kıymalı sütlaç. Tamam mı canım kardeşim? Ruhi, bana bak, ben gelmeden sakın ölme. Tamam mı? Hadi o zaman, hadi.
Hadi ablacığım. <laughs> Tamam. İyi ki evin yedek anahtarını yaptırmışım.
Yedek ev ne?
Tamam sen takılma bunlara boş ver. Hadi gel gidiyoruz.
Ne?
Buradan gidiyoruz gel. Çabuk gel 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 gel. Gel. Ee, bu da bizim ev. Ee, ablamla eniştem yanımda yaşıyor. Dur. Temiz gel. Dur. Sağ ayak Leyla'm sağ ayak. Hop. Heh. Evin dağınıklığının kusuruna bakma toplayamadık. Rus bir temizlikçi aldık anlaşamıyoruz.
Rus temizlikçin mi var?
Evet ama annesi Türk, ee, kendisi Rus, ee, anlaşamıyoruz. Hep aynı yeri temizliyor.
Ha yazık.
Gel otursana Leyla'm, rahatına bak. Rahat etmeni istiyorum Leyla'm. Kendi evinde ne kadar rahatsan burada da o kadar rahat ol istiyorum. Kendi evinde rahatsın değil mi?
Pek sayılmaz.
Aa o zaman olmaz. O zaman nerede rahat ediyorsan öyle ol yavru. Ya sen ya, kuaförde mi rahatsın? Onun gibi ol. Rahat olman lazım. Çok rahat olman lazım.
Asıl sen biraz rahat olsana yavru ya.
<laughs> Senin o yavru diyen dilleri yeri.
Hop, ağır ol dostum ya.
E, yavruya ne oldu?
Elimi tut o zaman.
He. Aa! Aa bir şey oldu.
Ne oldu?
Ee, biri geliyor.
Kim geliyor?
Al gel saklan saklan.
Niye?
E, pis kaka insanlar onu hadi.
Çabuk.
Allah Allah. Nereye koydum ben bu kredi kartını yahu? Yatak odasında olabilir.
Allah Allah, deli olmak için. Ha, buradaymış.
Leyla'cığım çıkabilirsin, enişteyi kovdum.
Kovdun mu? Resmen Yusufladın yavru ya.
Evet, öyle bir nevi Yusuf durumu da oldu.
Bak şimdi. Ya ben neden saklandığımızı anlamadım.
Anlatayım Leyla'm. Ee, kelimeler, sen bunları cümle yap. Erkekler, e, dişi, yalnızlık, ev, gençlik, arzular.
Neyse yavru, ben basıp gidiyorum o zaman.
Ne?
Çünkü bunun için erken demek. Çaktın, hadi görüşürüz.
Yapma Leyla'm ya. Erken mi? Ben cevabımı aldım ya. Gözümü kapatıp geri girelim belki. Hani?
Leyla,
Öğretmenim.
geçmiş olsun, hastaymışsın.
Şey öğretmenim.
Hiç öğretmenim deme, seninle okulda görüşeceğiz.
Kıvırcık, Kıvırcık, Afet Hanım, bu Kıvırcık'ın burada ne işi var?
Bana ders çalışmaya geldi Ürperi Hanım.
Öyle mi? Yalnız sizi uyarayım, bu kıvırcık sizin o pos bıyıklıyı...
Sakın cümlenin sonunu getirmeyin. Dolayısıyla kendi sonunuzu getirmeyin. Gidin evinize muzlu çorba yapın.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Almak istediğin başka ders yoksa şimdi doğru evine.